İyi akşamlar dostlar. Bir akşam sürprizi daha oldu gibi. Sanki bakalım nedir ne değildir, grafiğe biraz sonra geleceğiz ama. Şimdi arkadaşlar on altı Aralık iki bin yirmi beş akşam seans bittikten sonra geldi kamu aydınlatma platformuna Akın Tekstil A Ş'den sermaye artırımına ilişkin bildirim olarak karşımıza çıkıyor. Şimdi hissede arkadaşlar bakalım sermaye artırımına ilişkin bildirimde on altı Aralık iki bin yirmi beşte toplanmış bu arkadaşlar. Demişler ki yirmi beş milyon iki yüz bin olan sermayemizi altı yüz otuz milyona çıkalım demişler arkadaşlar. Ne anlama geliyor bu? yüzde iki bin yirmi üç nokta seksen. Bakın arkadaşlar iki bin yirmi üç Cumhuriyet'in yüzüncü yılı gibi. iki bin yirmi üç nokta seksen oranında arkadaşlar iç kaynaklardan bedelsiz sermaye arttırımı. Peki arkadaşlar hisseye şöyle bakalım. Hisse aslında sığ bir hisse gibi gözüküyor. Yani şöyle diyelim arkadaşlar, günlük beş bin iki yüz yirmi iki, yedi günlük işlem ortalaması arkadaşlar beş bin iki yüz yirmi iki lot. Piyasa öncesi işlem pazarında gibi gözüküyor benim gördüğüm kadarıyla. Evet, piyasa öncesi işlem pazarında gibi gözüküyor arkadaşlar. Çünkü günde beş defa işlem gören bir hisse. Sığ bir hisse arkadaşlar. Takaslarına bakmak lazım. Çünkü sürpriz yapma potansiyeli olabilir. Biliyorsunuz ki bedelsiz hisselerde arkadaşlar küçük yatırımcının en çok sevdiği hisselerdir. Bu tür hisselerde arkadaşlar tabii geçmişte daha fazla tepki hareketi geliyordu ama tepki hareketi gelme olasılığı fazla, onu da söylemekte ihtimal var. İnşallah arkadaşlar olumlu bir şekilde süreç devam eder. Sığ işlem olduğu için sert hareketler yapma ihtimali biraz daha fazla olabiliyor. Bakalım arkadaşlar, yarın hareketleri hep beraber göreceğiz. İnşallah olumlu olur. Bakalım arkadaşlar nedir ne değildir diye hep beraber göreceğiz. İyi akşamlar diyorum. Sağ olasınız.